Sabahtan akşama kadar işine odaklısın.
Uyandığın andan itibaren
Kendini işine adamalısın.
bunun için yaşıyorsun. Bunu ailen için yapıyorsun.
Zor bir iş. Onları özlüyorsun tabii.
Ama burada olmak harika. Çünkü çok çalışarak gerçek bir amacım olduğunu hissediyorum.
Dünyanın hareket etmesine yardımcı oluyorsun.
Ekipmanına güveniyorsun. İhtiyacın olduğu sürece seninle her gün çalışmaya hazır olmalı. Güçlü tasarlanması ve sağlam durması gerekiyor. Tıpkı senin gibi.
Dünyanın daha iyi bir yer olmasına yardım ediyorum.
İnsanlar bana güveniyor.
Seni harekete geçiren şey bu.
Her zaman elinden gelenin en iyisini yapmak önemli.
Aracın da bunu yapmana yardımcı oluyor.
Ve en iyi yanı da iş bitiminde insanların hayatlarında
Bir fark yarattığımı bilerek
içimdeki güveni artırmak.
Günün sonunda yola devam etmeni sağlayan içindekilerdir.
Mobil Delvac'la gücünüze güç katın.